Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bölüm oyuncularından olan Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraflar geldi. Ebru Şahin'in fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.